Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bursluluk sürecinde ek bir belgesi nasıl doldurulur sizlere bunu detaylı bir şekilde örnekli bir haliyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Ama öncesinde burslulukla ilgili videolar geldikçe bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Merak etmeyin, ben bu ek bir belgesinin nasıl doldurulacağını çok iyi biliyorum. Çünkü
Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hı.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani bize.
şaka şaka, biz derin falan değiliz. Daha öncesinde müdür yardımcılığı yaptığım için bu konuyla alakalı öğrencilerimizin başvurularını biz yapıyorduk. Dolayısıyla nasıl doldurulacağını biliyorum. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Hadi bakalım ikinci ekranımıza geçelim ve ikinci ekrandan sizlere ek bir belgesi nasıl doldurulur bunu göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ek bir belgesini elinize almanız lazım. Bunun için bursluluk başvuru kılavuzunu internetten bulabilirsiniz. Ben zaten videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Başvuru kılavuzunun en alt sayfasına indiğinizde ek bir sayfasına ulaşabileceksiniz. Ya da başvurmak isteyen öğrencilerimize büyük ihtimalle okullarımız bu ek bir sayfasını vereceklerdir. Dolayısıyla ya okullarınızdan ya da kendi çıktı alma imkanlarınızı kullanarak başvuru kılavuzunun en aşağı sayfasına geldiğinizde bakın burada ne yazıyor? Ek bir belge yazıyor. Peki bu ek bir belgesi nedir? Öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, bakanlığımız bursluluk sınavına giriş şartı olarak ailedeki yıllık gelirin kişi başına bölünmesiyle yüz doksan beş bin liranın üstünde olanlar sınava başvuramaz. yüz doksan beş bin T L'nin altında olanlar sınava başvurabilir demişti. Dolayısıyla biz burada bunu nasıl doldurabileceğinizi göstereceğiz. Hesaplama nasıl yapılır bunu da göstereceğiz. Şimdi isterseniz öncelikle bu başvuru şartı olan maddi gelir sınırını kabataslak size anlatayım. Başvurup başvuramayacağınızı önceden kestirin, ona göre bu belgeyi doldurun. Yoksa ailenizin geliri çok yüksekse zaten bursluluk sınavına girseniz bile, ki büyük ihtimalle başvurunuzu almayacaklardır, burs çıkmaz size arkadaşlar. Bu şöyle hesaplanan bir belge. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bizim yıllık gelirimizin eve giren toplam paranın kişi sayısına bölünmesiyle ortaya çıkan bir belge. Şimdi bakın e, diyelim ki evimize aylık otuz bin T L para giriyor olsun. Şimdi babanız diyelim ki otuz bin lira maaş alıyor ve on iki ay boyunca bu parayı alacak. otuz bin lirayı on iki ile çarptığımızda babamızın yıllık gelirine ulaşacağız. Dolayısıyla otuz bin lirayı on iki ile çarptığımızda bizim evimize yıllık ne kadar para giriyormuş? üç yüz altmış bin T L para giriyormuş.
Şimdi diyelim ki bizim evde de toplam kaç kişi yaşıyor? Anne, baba, çocuklar, hepsinin sayısını bu üç yüz altmış bin liraya bölmeniz lazım ki bir kişinin o evdeki üç yüz altmış bin liradan payını öğrenebilelim. Diyelim ki bizim evimizde de üç yüz altmış bini beş kişi yaşasın. beş kişi yaşıyor. Kişi başı düşen yıllık gelir de beşe böldüğümüzde kişi başına kaç bin lira düşüyor? yetmiş iki bin T L düşüyor. Dolayısıyla yüz doksan beş bin liranın altındaysa siz rahatlıkla bursluluk sınavına başvurabilirsiniz. Bu gördüğünüz yetmiş iki bin rakamı bir kişinin yıllık eve giren paradan düşen, kendine düşen paydır. Peki kaç lira olursa hemen hemen sınır olur? Onu da şöylece hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bizim eve mesela, e, aylık otuz bin lira değil de yetmiş bin lira para giriyor olsun. Mesela yetmiş bin lira para giren bir aileye, mesela evde de üç kişi olsun, bu sınava başvurabilecek mi? Bakın yetmiş bin lirayı her ay aldığına göre bu eve toplamda sekiz yüz kırk bin T L para giriyor demektir. Diyelim ki bu evde de üç kişi yaşıyor. Yani anne, baba, bir de sınava girecek çocuk yaşıyor. üçe böldüğümüzde kişi başına gelir ne kadara düşüyor? sekiz yüz kırk bin liraya düş, iki yüz seksen bin liraya düşüyor, özür dilerim. Ve iki yüz seksen bin lira bursluluk sınavının o alt limiti olan yüz doksan beş bin liradan yukarıda olduğu için bu tarz bir geliri olan aile bursluluk sınavına başvuramaz. Dolayısıyla hesaplamayı nasıl yapıyormuşsunuz? Evinizdeki aylık geliri on iki ile çarpıyorsunuz ve evdeki kişi sayısına bölüyorsunuz. Eğer yüz doksan beş bin liranın altında kalıyorsa o rakam sınava başvurabilirsiniz. Ama yüz doksan beş bin liranın üstünde ise sınava başvuramazsınız sevgili arkadaşlar. Bunu da bilin. Mesela böyle bir ailede sekiz yüz kırk bin liralık bir geliri olan bir ailede diyelim ki beş kişi yaşasaydı. beş kişi yaşasaydı bak bu ailedeki çocuklar sınava başvurabilirdi. Çünkü beşe böldüğümüzde kişi başı gelir ne kadara tekabül ediyor? yüz altmış sekiz bin liraya tekabül ediyor. Dolayısıyla yüz doksan beş bin liranın altında olduğu için başvurabilirdi. İşte siz de buna göre hesaplayıp bu belgeyi ona göre doldurmanız lazım. Şimdi bunu söyledikten hemen sonra artık ek bir belgesinin doldurmasına geçebiliriz. Şimdi burada öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname diyor ve burada bakın velinin adı soyadı T C kimlik numarası diyor. Burada siz veli olarak yazıyorsunuz. Öğrenci yazmıyor. Şimdi velinin adı soyadı, mesela veli ben olayım arkadaşlar. Buğra Arslan adlı veli olarak öğrencim adına başvuracağım. Kimlik numaram da bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz bir de sıfır olsun. Salladım tamamen burayı. Geliyorum velinin öğrenciye yakınlık derecesi. Ben eğer oğluma başvuruyorsam babası oluyorum. Kızıma başvuruyorsam babası oluyorum. Siz evladınızın neyi oluyorsanız o duruma göre yakınlık derecenizi yazıyorsunuz. Eğer annesi adına dolduruyorsanız belgeyi oraya annesi, babası olarak dolduruyorsanız babası olarak yazıyorsunuz.
Velinin işi ve iş yeri adresi, artık bu bilgileri hani özel olduğu için bir şey yazmamıza gerek yok. Velinin işi, mesela ben kendi adıma doldurduğum için öğretmen dedim ve adresimi de işte buraya böylece yazdım. Siz kendi mesleğinizi yazabilirsiniz. Çiftçi diyebilirsiniz, şoför diyebilirsiniz, serbest meslek diyebilirsiniz. İlla ki sabit bir iş yeri adresiniz yoksa buraya ev adresinizi falan yazabilirsiniz. Yani bu şekilde çok dert edecek bir nokta yok. Bu ek bir belgesinin en önemli bölümü şu ailenin yıllık geliri ve kişi başına düşen bölümü. Şuralara çok takılmayın. Şimdi gelelim velinin gelirine. Bakın velinin geliri bu aylık olarak alınan bir durum. Şimdi diyor ki velinin geliri bölümünde serbest meslek sahibi ise vergi dairesinin adı, adresi ve hesap numarası ile belirtilen basit ya da gerçek usulde vergiye bağlı olan mükelleflerin bir önceki yıla göre gelir vergisi matrahını gösteren belge. Şimdi eğer serbest meslek sahibi bir velimiz çocuğu adına başvuruyorsa bu şekilde hani onların bordrosu dediğimiz olay olmayacağı için yıllık gelir vergisini gösteren bir belgesi olması gerekiyor. En son ayın iki bin yirmi dört Aralık ayının belgesi olsa yetiyor. Ücretli veya maaşlı çalışıyor ise muhasebe birimi veya ilgili kişi, kurum, kuruluşlardan alınacak aylar itibariyle bir önceki yıla ait toplam geliri gösteren belge. Şimdi yani bizim burada bir aylık durumumuza baktığımızda velinin gelirini buraya yazmamız lazım. Mesela velinin geliri diyelim ki kırk dokuz bin T L olsun. kırk dokuz bin T L'yi ben buraya yazdım. Hatta bunu da belki bazı okullar hani belgeli isteyebilir. İşte orada da eğer, e, ailesindeki kişi, o veli olan kişi devlet memuruysa bordro isterler. Özel sektör çalışanıysa işte muhasebeden en son ve, e, maaş durumunuzu isterler. Serbest meslek sahibi ise de vergi ile ilgili orada vergi matrahı, gelir vergi matrahı isteyebilirler. Peki bunu yazdım. Velinin eşi çalışıyor ise, bakın eşiniz çalışıyorsa onun gelirini de buraya yazıyorsunuz. Diyelim ki benim eşim çalışmıyor olsun. Eşimin geliri yoksa onu yazmıyorum, sıfır T L diyorum. Ya da geliri varsa onu da belirtmek zorundasınız. Ama bakın sevgili velilerim, özellikle bunu siz dolduracağınız için şunu da söyleyeyim. Burada, e, şunlar baz alınmaz. Mesela hocam benim arabam var, bunu yazmalıyım. Hayır. Benim evim var. Hayır. Sadece gelire göre burada, e, durum yazılır. Onu da bilin. Son olarak da iki bin yirmi dördün Aralık ayını baz alabilirsiniz. Geliyorum. Velinin diğer gelirleri, başka bir yerden geliriniz varsa, mesela çiftçilik yapıyorsanız oradan geliyorsa, hayvancılık yapıyorsanız oradan geliyorsa ve bu belgeli ise bunu da buraya yazıyorsunuz. Yoksa tire çekebilirsiniz. Şimdi geldim ailenin net yıllık gelir toplamı. Şimdi şu sizin kırk dokuz bin lira olanınız neydi arkadaşlar? Aylıktı.
E yıllık dediğine göre o zaman benim ne yapmam lazım? kırk dokuz bin lirayı on iki ay boyunca aldığımdan dolayı oraya yıllık yazmam lazım. Hemen hesap makinemi çıkarttım. kırk dokuz bin lirayı on iki ile çarptığımda da ne oldu? beş yüz, e, beş yüz seksen sekiz bin lira oldu. Yani bizim evimize yıl boyunca kaç lira giriyormuş? beş yüz seksen sekiz bin T L para giriyormuş. Güzel. beş yüz seksen sekiz bin T L burada bitmiyor. Şimdi gelelim işte bizim başvuru, e, esasımızdaki en önemli yere geliyorum. Tam olarak yıldız koyduğum bölüm. Eğer işte kişi sayısına böldüğümüzde beş yüz seksen sekiz bin lirayı yüz doksan beş bin T L'nin altında kalıyorsa başvurabiliyoruz. Şimdi ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen yıllık gelir tutarı. Bu ne? Ailenin toplam geliri ailedeki fert sayısına bölünerek. Şimdi bizim evde diyelim ki dört kişiyiz. beş yüz seksen sekiz bin lirayı dörde böleceğim. Bakın beş yüz seksen sekiz bin lirayı dörde böldüğümde görüyorsunuz. dörde böldüğümde kişi başına ne kadar çıkıyor arkadaşlar? yüz kırk yedi bin T L çıkıyor. Yani benim öğrencim yüz kırk yedi bin liralık tek başına geliriyle bu sınava başvurabiliyor. Çünkü yüz doksan beş bin liranın altında. Şimdi oradaki kişileri de buraya yazmanız isteniyor. Velinin varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı, soyadı, yakınlık derecesi. Şimdi bakmakla yükümlü olduğu dediği için benim kendimi yazmama gerek yok. Zaten veli olarak yazıyorum. Örnek veriyorum. Ayşe Arslan. Ayşe Arslan benim evimdeki bakmam gereken kişilerden bir tanesi eşi dedim. Çünkü yakınlık derecesini istiyor. Sonra diyelim ki Ahmet Arslan benim sınava girecek oğlum olsun. Ahmet Arslan oğlu dedim. Bir de atıyorum Elif Arslan dedim. Bu da benim kızım olsun mesela. Elif Arslan da kızı. Bakın evde benle birlikte. Çünkü Buğra Arslan olarak dolduruyorum ya. Bir burada ben varım. Üç de diğer kişilerim var. Toplamda evde dört kişi. Zaten dört kişiye böldüğümde de kişi başına yüz kırk yedi bin lirayı bulduk. Tamam, buraları doldurdum. Şimdi aşağı bölüme geçiyorum. Aile maddi durumunun yukarıda belirttiğim şekilde olduğunu beyan eder. Velisi olduğum, velisi bulunduğum, buraya bilmem ne okulu yazacağız. Örnek veriyorum. Atatürk, Atatürk Orta Okulu, atıyorum altı A sınıfı öğrencilerinden Ahmet Arslan girecek sınava. Ah, ne diyor? Nokta nokta oğlu, kızı, dur. Oğlu kızı dediğine göre e, buraya kendimi yazmam lazım. Buğra Arslan Oğlu, örnek veriyorum elli dört nolu Ahmet Arslan'ın Ahmet Arslan'ın iki bin yirmi beş yılı yatılılığa, bursluluk sınavına kabulünü arz ve gerçeğe aykırı beyan verdiğim takdirde her türlü hukuki sorumluluğun tarafıma ait olduğunu taahhüt ederim, garanti ederim. Doldurduğunuz tarihi örnek veriyorum on sıfır iki iki bin yirmi beş, velinin adı, soyadı, imzası hemen yazdım Buğra Arslan ve imzamı da karaladım, geçtim. Bu benim imzam değil. Ha, buraya bir de öğrencinin adı, soyadı, T C'si, adresi yazılmış. Kimin adına başvurdum? Onun adına yazıyorum. Ahmet Arslan adına başvurmuştum. Ahmet Arslan'ın T C'si de iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi böyle bir sayı olsun. Adresini de buraya yazdınız ve ek bir belgesini bu şekilde doldurmuş oldunuz. Bakın teker teker bölümleri buradan görebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Başvuru yapan kişi veli olarak yazacak. Öğrenci yazmayacak. Veli olarak başlıyorsunuz. Sonra geliriniz çok önemli. Yıllık geliriniz şurası eve giren toplam para. Asıl önemli olan da yıldız koyduğum yerdir. Ailenin yıllık gelir toplamı fert başına düşen rakam yüz doksan beş bin liranın altındaysa. Mesela benim evimde dört kişi yaşıyordu. beş yüz seksen sekiz bin lirayı dörde böldüm. Kişi başına yüz kırk yedi bin lira düşüyor. Ve bu şekilde ek bir belgemi doldurmuş oluyorum sevgili arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır diyerek ek bir belgesi nasıl doldurulur bunu gösterdim. Bundan sonraki videomuzda da e-okul üzerinden bursluluk başvurusu nasıl yapılır, gerçek bir sınav başvurusu yaparak sizlere örnekli bir şekilde göstereceğim. Ama lütfen şunu unutmayın ki yaptığınız bu başvuruyu okulunuzda onaylatın. dört Mart tarihine kadar onaylatılması gerekiyor. Okulunuz bunu onayladığı zaman bursluluk başvurunuz tamamlandı ve sınava girmeye hak kazandınız demektir. Evet arkadaşlar, bursluluk sınavına kadar bilgilendirici videolarımıza devam edeceğiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için de videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.